Dibinden madımak patlamış. Ben de onları böyle bahçenin uygun bir yerine getirip fidalıyorum şu anda. Kökü şuradan şöyle buraya kadar uzanıyor. Şu şekilde inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatıyorum. Burayı da kökünün üzerine kapatayım. İnşallah güzel bir şekilde tutar. Bu bahçe kısa zamanda madımakla dolar. Madımak hiç toplamam. Çünkü kendi bahçemizde yok. O yüzden <laughs> neden madımak toplamıyormuşum, cevabı burada. Bahçemizde yok diye. Hadi bakalım hayırlısı. Bay bay.